Tüm yurtta sıkı yönetim ilan edilmiştir. İkinci bir duyuruya kadar sokağa çıkma yasağı uygulanacaktır.
Hepinizi illerimizin meydanlarına davet ediyorum. Havalimanlarına davet ediyorum ve milletçe meydanlarda, havalimanında toplanalım ve bunların o azınlık grubu tanklarıyla, toplarıyla gelsinler, ne yapacaklarsa halka orada yapsınlar. Halkın gücünün üstünde bir güç ben tanımadım bugüne kadar.
15 Temmuz 2016'da Fethullahçı terör örgütü tarafından ülkemizin geleceğine, milletimizin iradesine, milli egemenliğimize ve demokrasimize yönelik yapılmak istenen hain darbe girişimini unutmadık, unutmayacağız. Tarihimizden günümüze ve en son 15 Temmuz'da aziz milletimizin kahramanlığını ve destansı duruşunu Akhisar Halk Eğitimi Merkezi ailesi olarak sizlere bir nebze olsun yaşatabilmekten ve böyle bir çalışmanın içerisinde yer almaktan onur duyuyoruz. Bu anlamlı günde vatanımız, milletimiz, ezanımız, bayrağımız ve tüm mukaddesatımız uğruna gözlerini kırpmadan şehadete yürüyen aziz şehitlerimizi rahmet, minnet ve dua ile anıyor, kahraman gazilerimiz ve aziz milletimize saygı ve şükranlarımızı sunuyoruz.
Vatanımızı parçalayamayacaksınız. Devletimizi yıkamayacaksınız.
15 Temmuz gecesiydi, hava sıcaktı. Bir ihanet kalkışması ülkeyi yaktı. Gün bugündü, bütün millet ayağa kalktı. Çoluk çocuk, ihtiyar, genç sokağa aktı. Demokrasi darbeymiş, şaşkındı millet. Ya özgürlük bundan sonra yahut da zillet. Milyonların ayak sesi titretti yeri. Elde bayrak, dilde tekbir, koştu ileri. Demokrasi destanında şahinler biziz. Bir Ölünce bindirilen şehitler biziz. Başkomutan emir verdi, inin meydana. Sahip çıkın al bayrağı aziz vatana. Serden geçtik vatan millet Allah aşkına. Bütün dünya bunu görüp döndü şaşkına. Serden geçtik vatan millet Allah aşkına. Bütün dünya bunu görüp döndü şaşkına.
Burayı kapatıp aşağı gidersek bu millet meydana gelmez. Meclis korktu de. Bizim burada yapacağımız şey burada ölmektir.
Yerden gökten o hainler ölüm saçarken, nice canlar şehit düştü bayrak açarken. Kimi tanka kafa tuttu, kimi silaha. Demokrasi çiğnenmesin diye bir daha. Demokrasi darbeymiş şaşkındı millet. Ya özgürlük bundan sonra yahut da zillet. Milyonların ayak sesi titretti yeri. Elde bayrak, dilde tekbir koştu ileri. Demokrasi destanında şahitler biziz. Bir ölünce bin dirilen şehitler biziz. Başkomutan emir verdi, inin meydana. Sahip çıkın al bayrağı aziz vatana. Serden geçtik vatan millet Allah aşkına. Bütün dünya bunu görüp döndü şaşkına. Serden geçtik vatan millet Allah aşkına. Bütün dünya bunu görüp döndü şaşkına.
Başaramayacaksınız. Milletimizi bölemeyeceksiniz. Bayrağımızı indiremeyeceksiniz. Vatanımızı parçalayamayacaksınız. Devletimizi yıkamayacaksınız.
Korkmayın, korkmayın, biz geldik, çıkmayın korkunuzdan.
Allah yolunda öldürülenlere ölüler demeyiniz. Onlar diridirler. Ancak siz bilemezsiniz.